Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Scary Manager oynayacağız. İlk turumuzu açalım. Arkadaşlar bu turda e, bankaya gitmemiz lazımmış. Yok, banka değilmiş arkadaşlar. Başka bir yermiş. Arkadaşlar bu oyunda yapmamız gereken markette eşya çalmak arkadaşlar. Gitmemiz gerekenleri arkadaşlar. Şu taraf. Bura arkadaşlar. Arkadaşlar burada market arabasını alıyormuşuz bu turda. Öbür tura geçelim. Müzik marketine gideceğiz bu turda. Öyle yazıyordu arkadaşlar. Müzik marketi nerede? Heh, burada arkadaşlar. Alacağımız eşya şuradaki. Tamam arkadaşlar bu turda geçtik. Bu turda nereye gireceğiz anlamadım. Herhalde burada bir şey yapacağız. Başka yerlere de bakalım.
Hı, bu, ha, evet arkadaşlar. Bu, bu turda arkadaşlar bu turda da müdürü yere düşüreceğiz. Demek. Öbür tura geçelim. Gireceğimiz yer bura olabilir arkadaşlar. Yakalandık yine. Yakalandık. Bura arkadaşlar. Yine yakalandık. Arkadaşlar oraya giremiyorum. Herhalde biraz bekleyeceğim arkadaşlar turda. Şu an arkadaşlar bu marketin müdürü arkada. Burada arkadaşlar. Bu turda geçtik. Öbür tura geçelim. Öbür tura geçelim. Arkadaşlar şuradaki markete gideceğiz.
Arkadaşlar bu oyunda bir de bize hırsızlar da yakalayabiliyor. Nerede o market? Arkadaşlar market bu. Orada yazan market. Hı, şuradaki arkadaşlar morlu gözüküyor. Değilmiş. Bu değil miydi ya? Ben bu diye hatırlıyorum. Burada değil, nerede? O iki yerden birisi değil miydi ya? Ha, buraymış arkadaşlar. Aşağı şurada zaten. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar yedinci turdaymışız. altı tur oynamışız. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.